Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir dakika şu şeyi ayarlayalım. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra 7-8 ay mı ne oldu? Video çekeceğim. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Granny. Arkadaşlar çok kilo almışım değil mi ya? Vermem lazım. Neyse arkadaşlar hadi başlıyoruz. Normal oynayalım şimdilik. Şu güzel şeyi şuraya alalım. Ana biz bunu buraya koymamız lazım. Tamam. Bunu buraya koyduk. Ben de size bakamıyorum. Orta olsa böyle bakarım da bakamıyorum. Orta olsa böyle bakarım da bakamıyorum. Şimdi ben ortaya bakıyorum. Siz beni bu tarafa bakıyormuş gibi göreceksiniz. Buraya ameliyat olduk yine burnumuz geçmemiş. Ya Granny! <laughs> Nerede lan bu? <laughs> Suratını sikti. Arkadaşlar Granny geliyor. Granny geliyor. Kaç dışarı, kaçtık dışarı. Şimdi şuradan aç kapı. Elma tuşu. Allahu Ekber. Çok küçüldü ya. Tamam iyiyiz. İyi, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaç burada, kaç burada, kaç burada, kaç burada, kaç burada. Kaç, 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 kaç. Bu bahçeyi biz buradan şeye gidelim. Ne var lan sende? Ya çarkınız. Buraya geliyor. Ayak sesleri. Orada takılsın. Ben buradan gideyim. Silahın oraya. Ulan şuradan bir bana safe key verse var ya. Weapon key. Granny bitti. Granny bitti. Granny bitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle şunu. Gel Granny gel gel buraya gel ne olur gel ne olur gel. Granny arkadaşlar. Ağlarımın arkasında kalacak. Şimdi gelmesini bekliyoruz Granny. Gel lan buraya Granny. 2 saatte gelecek. Sürtük.
Ya gelsene. Gelsene. Kaçtım ben. Vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Kaçtım, kaçtım. Şimdi. Normalde Weapon Key çıkmaz ha. Videoda olduğum için çıkar. Çıkıyor. Şimdi merhaba arkadaşlar. Şunu aldık. Bunu taktık. Gel buraya. Buraya gel. Senden korkmuyorum. Oh, Allah Kur'an çarpsın var öyle bir koptu ki ödüm. Yemin ederim var ya ödüm yerinde kopuyordu ya. Konuşamıyorum bile. Çok pis korktum. Allah çarpsın çok pis korktum. Heh. Bu burada kalsın. Nereye gitti lan? Ona buna. Pardon. Bize lazım olacak bu. Biraz bunu tutalım ya. Buradan kesin o kasanın anahtarı çıkacak. Padlock çıktı. Ya abi neden kötü şeyler çıktı? Çıkıyor. Kalktık ayağa. Granny yok değil mi? Yok. Koş! Abi, mazot var burada. Tamam ya, burada bir şey yok. Buradan çıkalım. Kitabı vermeye gidelim. Tabi Granny uyanmadıysa. Uyanmış. Ya abi bak vallahi öldüreceğim. Oha lan bu çok hızlı koşuyor. Uy salak. Git lan oraya.
Where are you?
Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz.
Buradan vurur muyum? Goblin shot! <laughs> Tam pozisyon. O şey. Sürtük Granny. Çeksene lan. Ağzına vermedik. Neyse şuradan lan. Orospu şekilde tövbe tövbe. Şekilden şekile girme. Silahın parçasını aşağı atalım. Şöyle silah parçasını attık. İçimde kalmasın. Araba parçası. Uyanmış. Mal mısın sen? Özürlü amına koyayım. Yine ne yaptın? Gel lan gel gel. Oğlum hadi lan. <laughs> At buraya. Şimdi o sürtün yanına gidiyoruz. Kitap şurada. Granny bayıltıp bayıltıp. Ya oğlum ne düşüyor lan? Oo, tam pozisyonu. Ayaklandı amına koyayım. Heh. Heh. Oh. Oh. Malas kafa. Oo, yat aşağı. Oh. Zehirlendim amına. Zehirlendim, içine kaçtı. Sen bir düş amına koyayım. Buradan gidiyoruz. Çekiyorum ama bacını karını kızını. Bunu koyacağız.
Nar uyandın ya.
I see you.
Beni görme görme. Oha lan, o nasıl iniş? Koş şimdi yukarı. Aa, gel. Gelme. <laughs> Sürtük. Aa! Ver şunu. Düş lan. Sürüklerim. Oh, şey. <laughs> Ben böyle oldum. Önceden saçlar vardı, şimdi saçlar da yok. Her kendime baktığımda küfür ediyorum. Etmiyorum da sesim geliyor. Playhouse Key olur. Kuşun orada onu alırız eğer şeyi bularsak. Bularsak değil, bulursak. Tamam, bulduk onu. Silahı da tamamladık. O şey. Süper. Abi çok iyi gidiyorum ve ama video 11 dakika olmuş. Ben bir durdurayım video şey kuş yemini falan halledeyim. Geliyorum. Granny'e vurdum lan. Vurduk arkadaşlar. Granny'i kolundan sürüklüyorum. Birazdan şu odaya sokup tecavüz edeceğim. Şaka şaka, ben öyle cani birisi değilim yani, öldürmek istemem. Şey olarak.
Şimdi şu 1,5 dakika susturduk onu. Yani çok bir şey değişeceğini sanmıyorum. Buradan buradan bırakıyor ya. Koşma. Orada ne var? Onun içinde bir şey yok. Şunu al yemi. Buradan aşağı düştük. Oha oha. Ya şu kadarcık yerden de böyle sert düşmezsin yani. Kolum ağrıdı, koş. Koş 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 koş. Var mı anlaşılan saklıyor. Geliyor. Yukarıda bir şey parlıyor. Biraz ayakta oynayalım. Otur otur sıkıldık. 3 tane malzemeyi de bulduk ama. Ben durdurayım, geliyorum. Hiç ölmedik. Arkadaşlar vuracağım Granny'yi. Vurdum lan. Vay, çok hoşuma gitti. İyi ki vurmuş. Karpuz burada bir yerde oluyor ya. Burada bir yerde karpuz yok. Pardon.
Ne bu duraklatayım ben? Granny'yi yine vuracağım arkadaşlar. Çok kudurdu. Gel. Çok sen. Çekil önümden. Çekil önümden. Bu ne oğlum? Sürtü. Şunu takalım. Padlock key'imiz oradaydı. Bence kapıdan çıkacağız. Ben şu hammer bulmamız lazım. Hammer. Hammer kesin şeyde. Yani keser kesin şeyde. Olmuş malzeme bulamadık ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Çok uzun sürdü. O yüzden duraklatıyoruz. Çünkü çok uzun sürdü. 17 dakika sürmüş. Ya bitiremedik. Kaçamadık. Sonrakine nasip inşallah. Allah izin verirse. Hadi görüşürüz. Bay bay.